Ortalama bir golcüydü ama artık savunmasıyla ders veriyor. Simone Inzaghi teknik direktörlüğünde Inter gol yemiyor. Kariyeri efsane Milan üyesi abisininki kadar renkli değildi. Teknik direktörlüğe Lazio altyapısıyla başladı. A takımı da çalıştırıp iki bin yirmi birde Inter'i devraldı. Taktiğin özeti kazanmak için her oyuncu her mevkide oynar. Hakan'ı kaleciden ilk topu alırken de görebilirsiniz, Bastoni'ye asist yaparken de. Ataktayken orta saha üçlüsü rakip hücumcuları sürükleyerek kale önüne kadar iniyor. Savunmacılar merkezde köprü kuruyor. Top kaybedilirse hücumcu sanılan stoperler baskıya en uçta başlıyor. Bu rakibi manipüle ediyor, sayısal üstünlük sağlıyor. Atak karşılarken orta sahadan gelen destekle beşli bir set kuruluyor. Sistem Bastoni, Pavard ve Acerbi gibi isimlerle tıkır tıkır çalışıyor. Inter bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde on iki maçta yalnızca beş gol yedi. Serie A'nın averajla lideri. iki yüz sekiz maçın tamamına üçlü savunma ile çıkan Inzaghi'nin iki on altılık puan ortalaması bulunuyor. Guardiola kadar olmasa da Avrupa futboluna farklı bir soluk getiriyor.